Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere malzemelerim hazır. Önce iç harcını söyleyeyim arkadaşlar. Annemin bahçesinden bol yeşillik gene. Dediğim gibi bizim yeşilliğimiz bitmez. Aydın bölgesinin yeşilliği çok oluyor arkadaşlar. Bol ıspanak, ısırgan otu, kuru soğan, taze soğan hepsini doğradım, hazırladım arkadaşlar. İçerisine birazcık lor peyniri koydum. Bir yemek kaşığı toz biber koydum annemin kırmızı biberinden. Bir çay kaşığı karabiber, tuz, üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum arkadaşlar. Hepsini karıştırdım, hazırladım. Birazcık da tuz koydum. Bu şekilde iç malzemem hazır arkadaşlar. Şimdi sosunu geçelim. Sosu için üç yumurta, bir çay bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı maden suyu, dört yemek kaşığı, yani yarım çay bardağından biraz eksik dört yemek kaşığı elma sirkem var. Bir tane kabartma tozu lazım arkadaşlar. Bu şekilde sos için de bunlar lazım arkadaşlar. altı sekiz yüz gram falan işte yufkam var. Herhalde dört beş tane falan işte yeteri kadar kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde şimdi yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar yapmaya başlayalım. Sosuna üç yumurtamı koydum. bir su bardağı maden suyumu koydum. Bismillahirrahmanirrahim. dört yemek kaşığı sirkemi koydum. Elma sirkesi benim arkadaşlar. Siz evinizde elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı sıvı yağımı koydum. Bir çay bardağı e, unumu koyuyorum arkadaşlar. Bir tane kabartma tozumu da koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kabarmaya başladı bile. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Ben çok azıcık da tuz koyacağım arkadaşlar. Onu unuttum. Onu da hemen koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir çay karış, bir çay kaşığı gibi de tuz koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen köpürdü. Çok güzel oldu. Hemen köpürdü. Bu şekilde arkadaşlar sosum hazır. Şimdi hemen tepsimi hazırlayayım. Yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar şimdi yapmaya başlayalım inşallah. Yufkamın birini açtım. Şu şekilde şöyle tepsimi koyacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar birazcık böyle büzerek koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çünkü adı üstünde pileli gibi olacağı için şöyle büzerek koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir yerleştireyim önce.
Bu şekilde. Şimdi hazırlamış olduğum sosumdan koyacağım. Şöyle fosforus kabardı sosumda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fırçayla birazcık şöyle süreyim arkadaşlar. Her tarafını gelsin. Şimdi arkadaşlar bir tane daha koyuyorum. Yufkalarımız çok güzel arkadaşlar. İncecik, çok güzel. İnşallah böreği de güzel olur arkadaşlar. Tekrar şeyimden yapıyorum arkadaşlar, sosumdan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sos gerçekten çok güzel oluyor. Yani bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Maden suyu, sirke, yani hepsi çok güzel köpük köpük kabarıyor böyle. Un da aynı şekilde. Bir tane kabartma tozu koyduk bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar ben baktım. Benim tam beş tane yufkam var. O yüzden ben iki buçuk iki buçuk yapacağım. Yok, estağfurullah, altı taneymiş yufkam. üç üç yapacağım yani. üç tane yapınca e, arasının e, iç harcını koyacağım arkadaşlar. Şimdi üçüncü yufkayı koydum. altı taneymiş yani benim yufkam. sekiz yüz gram. Şöyle arkadaşlar. Şimdi artık malzemesini koyabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde göstermiştim zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bol koyalım. Lezzetli olsun. Mis gibi yeşillik e, otumuz kokuyor arkadaşlar. Ispanak, taze soğan, kuru soğan. Birazcık da ısırgan otu var içerisinde. Lor peynir. Aslında biz lor demiyoruz burada. E, kesik diyoruz. Ben hani belki her taraf bilmez diyerekten. Zaten lor gibi aşağı yukarı. Zeytinyağı zaten tat veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öbürkünü de üzerine koyacağım. Arkadaşlarım tekrar devam ediyor. Yarısını koparmıştım. Şöyle yapayım. Bir yarısını daha getirdim şimdi. Şöyle kapatmış oldum. Şimdi tekrar sosumdan koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir yapayım arkadaşlarım, siz sıkmayın. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere pileli böreğim bitti. Üzerine e, sosumun içerisine bir tane daha yumurta kırdım. Çırptım. Hemen üzerine onu döktüm arkadaşlar. Hatta vaktiniz varsa bir iki saat beklese daha güzel olur. Kendini çeker ama benim vaktim yok. O yüzden hemen fırınımı açtım. Fırınımı açacağım şimdi. yüz yetmiş beş derece alt üst pişirmeli olacak arkadaşlar. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi pileli böreğim pişiyor. Tam bir saat oldu. Artık yavaş yavaş kapatacağım bir beş on dakika sonra. Çünkü üzeri çok güzel kızardı. Zaten ağır ateşte pişirdim ağır ağır. İçini çekmiştir tahminim. Çok güzel kabardı. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bir videomuzun daha sonuna geldik. Pileli böreğimiz çok güzel oldu. Ispanaklı pileli böreğimiz arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta bir tanesini kestim görmeniz açısından. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Gerçekten kat kat kabardı. Şu şekilde. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.